Panik atağı kökten çözmek mümkün mü? Panik atak sorunu yaşayan birçok kişi bunun bir hastalık olduğunu düşünür. Aslında panik atak bir hastalık değil, geçmiş travmaların bilinç altında birikmesiyle ortaya çıkan doğal bir tepkidir. Çocukluk döneminizde yaşadığınız stresler, bastırılmış duygular, korkular, aileden gelen aşırı koruma ya da travmatik olaylar bilinçaltınızda birikir ve zamanla bir taşma noktası yaşanır. İşte bu taşma anına panik atak, anksiyete, obsesyon ve kaygı bozukluğu gibi isimler veririz. Bilinçaltınızı formatlayarak panik ataktan kurtulabilirsiniz. Tıpkı virüs bulaşan bir bilgisayarı formatladığımız gibi. Bilinçaltınızda birikmiş negatif yükleri ve korkuları temizleyerek panik atağın kök nedenini ortadan kaldırabiliriz. Panik atak terapimiz nasıl çalışıyor? Panik atak terapisinde kombine terapi teknikleri uyguluyoruz. Bu teknikler kısa sürede kalıcı sonuç almanızı sağlıyor. Birinci gün bilinçaltı temizleme ve farkındalık çalışmaları. beş saat sürüyor bu. Panik atağın fizyolojisini anlamak, korkularınızı ve tetikleyicileri belirliyoruz. Bilinçaltı temizleme teknikleriyle geçmiş travmaların negatif etkilerini siliyoruz. Duygusal boşalım teknikleriyle bastırılmış korkuları serbest bırakıyoruz. Kendi kendinize uygulayabileceğiniz yöntemlerle size günlük olarak uygulayabileceğiniz yöntemleri öğretiyoruz. İkinci gün düşünce ve travma çalışmaları uyguluyoruz. Bu iki saat sürüyor. Hipnomedyatik yeniden yapılandırma tekniğimizle geçmiş olumsuz anıların etkilerini ortadan kaldırıyoruz. Zihinsel blokaj temizleme tekniğiyle panik atağı tetikleyen yanlış inançları değiştiriyoruz. Yeni düşünce modeli kazanımı ile özgüven ve rahatlama tekniklerini öğretiyoruz. Kalan iki seansımızı da birer hafta aralıklı şekilde gerçekleştiriyoruz. Ve bu seanslarda da geriye kalan travmatik anılarınızı ve olumsuz düşüncelerinizi ortadan kaldırıyoruz. Ödevler veriyoruz. Bu sayede öğrendiğiniz teknikleri kalıcı hale getiriyorsunuz. Tek bir yöntemle panik ataktan kurtulamazsınız. Panik atak sadece bir konuşma terapisiyle ya da ilaç tedavisiyle geçici olarak bastırılabilir. Ancak biz kalıcı çözüme odaklanıyoruz. Bu yüzden sadece bir teknik uygulamıyoruz. Panik atağın fiziksel, duygusal, zihinsel ve davranış boyutlarını birlikte ele alıyoruz. Şu an yaşadığınız korku ve kaygılara veda etmek ister misiniz? Hemen ücretsiz randevu alın ve hayatınızı değiştirin.